Ekmeğime çalışıyorum abi. Eşek gibi de çalışıyorum. Hiç de ar etmiyorum. Biz alışmışız. Biz hani piçine derler ya, piçine yetiştik. Aşağıdan geldik. Yukarıdan tepeden inmedik. Aşağıdan geldiğimiz için bizi hiçbir şey rahatsız etmiyor. Kim bizim için ne derse desin. Kim bizim için ne düşünürse düşünsün. Yine söylüyorum. Yine söylüyorum. File hazırlanmış lokmayı karıncalar çekemez.